Yine bir Fire Fire Max, yine bir Eç dereceli. Eç'ti herhalde bu. Eç'tir ya. Aldım çift tabancayı, Marazali taktiği misali bak. Şimdi yok edeceğim amına koyayım. Ver ver müziği ver arkadan. Dur. Ya bu haritada yarrak gibi bu arada. Ee, Brom. Brom neredesin Brom? Brom çift kişi geliyorlar Brom. Yok edecekler beni. Arkalanmazsak sorun yok. Bir yedi be. Bozar mı sanmam. Kardeşim arkayı kollarsanız. Baygın. Oyna oyna. Oynayın lan ona. Ay ay. Neyim ben, Marazali mi? Ha? Güzeldi güzeldi ya. İlk defa tabanca roundu bu kadar verimli geçti benim için. Normalde pek beceremem tabanca roundlarını ama. Fenaydık bu sefer. Ben arkalarım ya adamları. Bakayım iki kill de çekmişiz. iki kill çekmişiz. Kaç? üç kill'lik hasar vurmuşuz. Bir K S yemişiz ya orada. Bir tık ya da adamlar can bastıysa. O yüzden de olabilir kardeşim. Gel şimdi, gel şimdi yok edeceğim. Az siktir. Ana. Bir. İki. Öf. Çek kardeşim. Öf. Çek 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 killeri sen. Nerede o diğeri? Brom ne yapıyorsun sen? Ha? Orada ama iyi. Kamyonu iyi kullandık ya. Salın da iyi satayım la.
Trip. Aa, çalma be kardeşim. üç kill aldık. Ace'e gidebilirdik. Gidemedik. İzin vermedi adamlar. Sağ olsun. Çaldılar son kill'imi ya. Oçlar. Ama bozar mı? Bozmaz. Hadi bakalım. Siz uzak oynayın kardeşim. Ben yakına girip halledeceğim ya. Siz rahat olun ya. Ben de. Şuradan oynayacağım. Büyük bir ihtimal şuradan arkalayacak veya içeriden gelecekler. Baygın bir. Baygın iki. Diğeri nerede? Diğeri... Kardeşim var ya, yok ediyorum ya. Harbi yok ediyorum bugün. Günümüzdeyiz desene. Son round. Yine şu mantarlarımızı çekelim. Gardiyanımızı da alalım. Bu harita hangi haritaymış amına koyayım? Oo tamam dur. Hatırladım haritayı. Gideceğim aşağıya. Pozisyonumu alacağım. Gelmelerini bekleyeceğim. Oynamam yani. üç sıfır dört sıfır tertemiz bitirelim bu işi ya. Şu yukarıdan gelen oluyor genelde. O yüzden şuraya pozisyonu alır beklerim. Üçüncü şahıs avantajımız. Aa, geliyor. Kardeşim sen nesin? K S canavarı falan mı? Sorun yok. K S yedik ama bozmaz çünkü ölecektik. Oo yakınmış oğlum adam. Yapma be oğlum. Beklemiyordum ya adamlar orada. Ölmeseydik iyiydi.
Bizim elemanlar mal gibi amına koyayım. Baksana tek ben oynamışım takımda. Allah'ım. Bot bunlar bot. Bak solda da bir adam sizi... Abi harbi mal ya bunlar. Bak kaldırdığı yere bak. Allah'ım yarabbim.
Double
Beyni yok orospu evladının. Bak ben adam vurmadığım zaman olaya bak. Bir kill aldılar. Onu da zaten ben yok ettiydim. Oğlum ya. Üf. Bir de comeback yiyormuşuz buradan. Söverim. Ağır söverim sizi. Düzgün oynayın lan. Oçlar. Arkalayacağım. Arkalamak bizim işimiz kardeşim. Benimle gel lan sen. Supportla beni. Oçlar pusuyor bekliyor ya. Bir şey yaptıkları da yok amına koyayım. Düşmeyin lan. Tek bırakmayın beni. Hatta düşürün dedik amına koyayım. Düşüremediler de. Nereye kaçıyorsun orospu evladı sen, gel buraya. Hop yerde orospunun çocuğu. Ses var da. Nerede? Ya ne help mi amına koyayım? Daha çıktığı yere bak, bir de help mi diyor. Aya çık orospu çocuğu. Öyle olmaz yani. Nerede la bu?
Double kill.
Cık, adam yukarıda ya. Kendi kendime kıstırdım o değil. Oo. Göster lan. Yat aşağıya. Amına koyduğum ha. Kolay bin. Harbi kolaydı yani.